Organlar ve sembolik anlamları nedir? Sembolik anlamları da taşıyan birer sistem bizim bedenimiz. Duygu ve düşüncelerimiz her bir organda vücut buluyor. Her organ hücrelerden oluşuyor ve belli fonksiyonları var. Hastalıkları ve yaşadığımız olaylara bu açıdan yaklaşmak, onların bize vermek istediği mesajları anlamak için oldukça etkili bir yol. Herkese merhabalar. Banu Gözüm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çokça benim soru aldığım, işte midemde şikayet var, bu neydi hocam, bu hazımla ilgili miydi, hayatta duyduklarımızı hazmetmek miydi falan gibi şeyler söylenebiliyor. Bununla ilgili bir bölüm yapalım istedim. Organlar ve sembolik anlamları nedir? Çünkü bedeni ve organları biyolojik ve fizyolojik bir sistem olarak görmek tabii ki doğru bir yaklaşım. Ama aynı zamanda bunların yanı sıra sembolik anlamları da taşıyan birer sistem bizim bedenimiz. Çünkü duygu ve düşüncelerimiz her bir organda vücut buluyor aslında. Her organ hücrelerden oluşuyor ve belli fonksiyonları var. Örneğin pankreas bedenin şeker ihtiyacını karşılayan bir organ ama aynı zamanda hayat neşesiyle pankreas arasında yakında bir ilişki var. Bu açıdan bakarsak eğer bir organ biyolojik bir yapı olmaktan aslında daha sınırsız bir şey. Tıpkı yaşadığımız olaylarında sembolik anlamları olan bilgi taşıyıcısı olmaları gibi. İşte bu sembolik yaklaşım bizi görünen şeylerin ardındaki anlamlara ulaştırmış oluyor. Yani her şeyin birer mucize olduğu gerçeğine de insanın var olması da bunların hepsi birer mucize. Sağlıklı olmak da bir mucize. Yenilen bir gıdanın kana dönüşmesi de bir mucize. Yani biz başlı başına bir mucizeyiz. Bir duygunun hormonsal bir salgıya dönüşmesi de öyle. Hastalıkları ve yaşadığımız olaylara bu açıdan yaklaşmak, onların bize vermek istediği mesajları anlamak için oldukça etkili bir yol. Yani mesela rahimde oluşan bir kitle tehlikeli olmaması için kopartıp aldırabilirsiniz. Bu dişilikle alakalı bir anlama gelen bir direnci, mesela dişiliği reddetmek gibi bir anlamı da olabilir. Bunu fiziksel yapınız da bunu yapabilir. Her ikisi de bizlerin bakış açısından kaynaklanan bir tercih gibi düşünebiliriz. Şimdi yeteneklerinize rağmen başarılı olmamanızı dışsal koşullara bağlayabilirsiniz. Kaderinize razı olur ve oturursunuz. Ya da bunu yanlış düşünsel kalıplarınızın bir sonucu kabul edip onu değiştirmeyi de seçebilirsiniz. İşte eğer organlarımız bizim kendimizi dünyada ifade etmemiz ve gelişmemiz için hizmetimizde olan sembolik yapılardan biri ise o zaman şimdi bedeni hem temel parçalarına hem de organlardaki problemlerin, hastalık dediğimiz konuların bize aslında ne için ışık tuttuğuna Bir bakalım isterseniz. Çünkü zaten dediğim gibi bu çok sorulan bir şey. Şimdi bedende şöyle baktığımızda önce başımız var. Bedenimizin yönetim merkezi. Bakmak, görmek, işitmek, anlamak, bakın hepsi başta. Boyun, hemen aşağıya iniyoruz. Başın sağa sola çevirerek hayatımızdaki olasılıkları görmemizi sağlıyor. İşte eğer boynunuzda bir katılık, boyun tutulması falan varsa hayattaki olaylar, o dönemde yaşadığınız olaylara katı bir yaklaşım sergilediğinizi düşünebilirsiniz. Geldik üst bölge, üst gövdeye. Gücü sağlayan ve oluşturan kısımdır. Güç mekanizması. Kollar eylem araçlarımızdan bir tanesidir. Aynı zamanda tutmayı, iradeyi ve gücü de sembolize eder. Bacaklar hareketi oluştururlar. İlerlemek, cesaret, geleceğe duyulan merak duygularını da sembolize ederler. Adım atmamızla da alakalıdır. Bir işe mesela benim birkaç yıl önce şöyle bir olayım olmuştu. Çok yoğun çalıştığım bir dönemde evet yine home office çalışıyordum ama inanılmaz böyle yoğunluk, işte gece yarılarına kadar seanslar alıyorum falan. Üstüne bir ameliyat, bir operasyon geçirdim. Tam her şey şahane, normal hayatıma dönecektim. Ayağım halıya takıldı ve bacağım kırıldı. Dizime kadar alçıya alındı. Şimdi burada hayat bana bir şey demek istiyordu. O zaman da hatta görünmez kaza falan. Evet, okey, kaza ama burada bir şifreyi okumamız lazım. Hayat bana neyi söylüyor? Dur. Bir dur, bir bak bakalım ne oluyor? Neden amaçsızca gidiyorsun? İdrak etmem gereken bir şeyler var. Hayat seni durduruyordur. Yani ayağınla ilgili bir şey olduğunda mesela. Gelelim sırta. Sırt yükü taşıma yerimizdir. Hayatımızdaki yükler. Gücü ve sorumlulukları üstlenmeyi de sembolize eder. Bel bölgesi özellikle bedenimizin orta noktasıdır. Gücümüzün merkezi olarak da kabul edilir. Aynı zamanda parasal mevzuların da olduğu yerdir arkadaşlar. Bel, sırt bölgeleri, arka tarafımız. Bazen görmek istemediğimiz mevzular, görmeyi tercih etmediğimiz konular hayatımızda, mesela çok borçlanma falan. İstemeyiz yani bunlar hayatımızda olsun. Ne yaparız? Sırtımızı atarız. Sırtta problemler başlar. Sırt ağrıları, bel ağrıları. Genel olarak iskelet yapısına baktığımızda bedeni taşıyan o organımız, yani iskeletimiz, sağlamlık ve hayata karşı duruşumuzu da temsil eder. Kan bedenin hayat iksiri gibidir. Bizim canlılığımız ve neşemizi temsil ediyor. Göz, gerçeği görmek, görmeye hazır olmak ya da görmeyi reddetmekle alakalıdır. Kulak, işitmeye hazır olmak, duymaya hazır olmak ve bundan memnun olmak.
Bunları sembolize ediyor. Burun, bizim nefes egzersizlerinde hep söylerim. Burun koku alma yerimiz. Burundan nefes alınır, burundan nefes verilir. Nefesi içeri almak, hayatımızdaki herhangi bir şeyden duyulan memnuniyetle alakalıdır. Mesela grip olduğunuzda bakın bakalım nerede olmak istemediniz, olmak durumunda hissettiniz de burnunuz tıkandı gibi düşünebilirsiniz. Boğaz ifade etmek, duyguları açıkça söylemektir. Kalp sevgi merkezimizdir. Sevgi içimizde, sevgiyi almaya ve vermeye açık olma hali kalp merkezinin görevidir. Kaslar güç ve gücü kullanmaya istekli olma halimiz. Genel olarak yüzümüz, kişiliğimizin, kimliğimizin avatarı. Kim olmayı seçtiğimizin görüntüsü. Hani derler ya çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır diye. Evet, yani bunun gibi düşünebilirsiniz. Yüzle insanlar çok fazla oynuyorlar. Kimlik karmaşası yaşayan ergen genç kızları mesela burada düşünebilirsiniz. Akciğerler, hayatı içine çekmek, hak etmek, sevilme ile alakalı. Ve geldik en çok sorulan mide, olayları hazmetmek. Yani bir şey duydun ya da bir olay cereyan etti, ben bunu ne kadar hazmedebildim? Mide problemi yaşadığınızda bir bakın bakalım çevrenizde neler oluyor. Anlamak ve saygıdan doğan huzuru da sembolize eder mide. Cinsel problemler, cinsel organlar, cinsellik, cinsel ilişki hassasiyeti ve cinsel kimliğin reddiyle de alakalı olabilir. Bağırsaklar akışta kalmak, arınmakla alakalıdır. Serbest bırakamamak ve güven ilişkisiyle de yine ilişkilendirilir. Pankreas, örnek vermiştim, özellikle şeker hastalarında falan pankreastan kaynaklıdır problemler. Hayattan neşe ve haz almayı temsil eder. Hayatın tadı tuzu diyebiliriz pankreas için. Ve böbrekler, işte çok duyuyoruz değil mi? Böbrekte taş. Güven duymadığımız noktalarda. Yani birçok şeye güvensiz olan insanların bedeni sürekli böbrekte taş yapar arkadaşlar. Yani çok yakın çevremde olduğu için söylüyorum. Hayatı da nasıl yaşadığını gördüğüm için. İşte böbrekler bizim güven problemlerimizle alakalı sıkıntıları temsil eder. Bakın bakalım neye güvenmiyorsunuz? Genel olarak her şeye güvenmiyorum da diyebilirsiniz. Bu videomuzda hani en azından fikir sahibi olmak adına birçok organ ve bedenimizdeki alanları yorumlamaya çalıştım. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip yine kendi hayatınızda olan şeylerle ilgili danışmak istediğiniz bir şey olursa yorumlara bırakmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.